Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî nevvera kulûbena bil imani ve hedâna lil İslami. Vessalatu vesselamu ala men erselehu'llahu rahmeten lil âlemîn ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in ve men ihtedâ bihedyihi ila yevmiddin. Amin. Emma ba'd. Kardeşlerim, Allahu Zülcelal insanoğlunu yaratıp yeryüzüne gönderdikten sonra insanoğlu bu yeryüzünde bir yaşam mücadelesi vermek zorunda kalmıştır. Tabi başıboş bırakılmadığını, başıboş gönderilmediğini defaatle Kur'an-ı Kerim'de Allahu Zülcelal belirtmiştir. İnsanoğlunun Müslümanca, Müslüman olarak hayatını idame ettirmek zorunda olduğunu ve Müslümanın da bir yaşam gayesinin olduğunu ve ilk yaşam gayesi olarak da Allahu Zülcelal'i bilip, tanıyıp onun ilkelerine sımsıkı sarılması gerektiğini belirtmiştir. Bu ilkeleri koruma uğrunda da İslam'ın değerlerine ve değerlilerine saldıran her türlü harici unsurlara karşı da kendisini ve vatanını müdafaa etmesi lazım. Bundan dolayı Allahu Zülcelal Müslüman milletlerin, Müslüman yerleşkelerin kendi sınırlarını, kendi devletlerini koruyabilme namına bizlere, biz Müslümanlara ayet-i celilesinde tavsiyeler vermektedir. Enfal suresinde buyuruyor ki Estaizu billah ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin. Düşmanlarınıza karşı gücünüz yettiği miktarınca ordu hazırlayın, birlik hazırlayın, güç kuvvet hazırlayın, teçhizatlanın. Neyden olan ordu olacak, neyden olan teçhizatlanma olacak bu? Ve mir ribatil hayli, savaş atlarından meydana gelen güçlü, ihtişamlı bir ordu kurun ki o güçlü, görkemli, ihtişamlı olan ordu ile turhibune bihi aduvallahi ve aduvekum, kendi düşmanlarınızı ve Allah'ın düşmanlarını korkutasınız diye. Onların kalplerine korku salasınız diye. Ve âkharîne min dûnihim, ve daha bundan başka diğer düşmanlarınızı da korkutasınız diye. La ta'lemunehum Allahu ya'lemuhum. Gizli olan düşmanlarınız. Allah'ın bildiği fakat sizin bilemediğiniz, anlayamadığınız, idrak edemediğiniz, hissedemediğiniz, göremediğiniz gizli düşmanlarınız vardır. Zahiri olarak bir tarafta size karşı düşmanlıklarını açık bir şekilde izhar eden toplumlar olmakla beraber bir de size karşı düşmanlıklarını, kinlerini, nefretlerini, hasetlerini kendi içlerinde tutan Buna güç yetirebilir olmadıklarını bildikleri için düşmanlıklarını gizli bir şekilde tutan toplumlar da vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine döneminde Efendimiz Aleyhisselam'ın e, Mekkeli müşrikler ile olan e, muarazasında Medine'de iskan olunan Yahudi kabileleri vardı. Beni Kaynuka, Beni Kurayza, Beni Nadir. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve sahabe-i kiramını aslında yok etmek isterlerdi. İçten içe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashabına karşı kin besliyorlardı, düşmanlık besliyorlardı. Fakat Allahu Zülcelal, Vallahu ya'lemu hainetel a'yuni, Allah hain bakışları bilir ve kalplerin gizlemiş olduğu o gizlilikleri bilir ve gün yüzüne çıkarır. Bu Yahudi kabileleri tabi zaman sonra Mekkeli müşrikler ile ittifak kurup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabına ihanet edince ihanetin bir bedeli olarak o güzel şehir olan Medine'den ihraç edildiler ve oradan sürgün edildiler. İşte zahiri ve batını olarak Müslümanlara karşı düşmanlıklarını her zaman gizleyen ve aleni bir şekilde ortaya koyan toplumlar olacakları için Allahu Zülcelal Müslümanlara her açıdan güçlü gözükmelerini, her açıdan teçhizatlanmaları gerektiğini bu ayeti celilede böylece bizlere telkin etmektedir. Aynı şekilde ayetin özellikle savaş vasıtalarından bahsederken birebir örneklendirme yaparak savaş atlarını zikretmesi elbette o dönemde Müslüman Arapların ve yeryüzündeki bütün insanların e, savaş denildiği zaman, savaşa hazırlık yapılsın denildiği zaman akıllarına gelen hemen ilk şey katırlar, merkepler, develer e, ve savaş atları olduğu için. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, bu mealde olan bir hadisi şerifi vardı ki kim e, helal yoldan bir alnının teriyle bir hurma kazanırsa o kazanmış olduğu hurma yüz tane kızıl deveden daha üstündür. Demek ki o dönemde e, revaçta olan en çok tutulan şeyler kızıl develer ve atlar olduğu için e, Kur'an-ı Kerim de buna bizzat işaret etmiştir. Fakat günümüze uyarlandığı zaman yirmi birinci asırdaki savaş vasıtaları nedir diye biz de düşündüğümüz zaman En son model olan uçaklardır, tanklardır, işte silahlardır. Kur'an ayetinin özellikle e, isim zikretmesi asla şu demek değildir. Yani Kur'an ayeti o zamana hitap ediyor. Kur'an ayeti zamansaldır, tarihseldir diyemeyiz. Çünkü Kur'an ayeti evrenseldir. Bütün herkese hitap ediyor, bütün umuma hitap ediyor. Her zaman, her yerde, her asırda bu böyledir. Kardeşlerim, İslam'a göre savaş gücüne sahip olmaktan maksat, savaş için hazırlanmaktan maksat, dinleri, görüşleri farklı da olsa fiilen insanlar ile savaşarak onları öldürmek değildir. Onların maddi ve manevi anlamda hem kendilerine hem de başkalarına zarar vermelerini engellemektir. Bu da ancak düşmandan kat kat daha güçlü olmakla mümkündür. Hazır ol cenge, eğer ister isen sulhu salah manzumesi tam da buna taalluk etmektedir. Kardeşlerim, ayetin bu kısmı evrensel bir gerçeği dile getirmektedir. Burada zikredilen savaş atları ve bazı sahih hadislerdeki teşvik edilmiş olan, tavsiye edilmiş olan okçuluk ve atıcılık ise tarihi şartlar içerisinde yapılan birer tavsiyelerdir, birer sembollerdir. Peki bunun günümüze yansıyan anlamı ise en güçlü, en modern silahlar, diğer savaş araç ve gereçleridir. Askeri, eğitim, savunma sahası, e, savaş stratejisi gibi zafer için gerekli olan e, bütün savaş envanterleri, savaş emtiaları, askeri güç ve teknolojik imkanlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla ilgili bir müjdesi vardır ve şöyle buyuruyor. İnna Allaha yudhilu bis-sehmil vahidi selâsete neferin. Allahu Zülcelal bir ok sebebiyle üç kişiyi cennetine koyar. Yani yapılan, imal edilen bir ok sebebiyle. Tabi ok savaş vasıtası, savaş envanteri olduğu için bunu günümüze de kıyaslayabiliriz. Yapılan herhangi bir savaş vasıtası, bu uçak da olabilir, tank da olabilir, tüfek de olabilir, herhangi bir vasıta olabilir. Birinci kişi sani'ehu'llezî yahtesibu fi sana'tihil hayr. Onu imal eden, o okun imalatında çalışan, onun mucitliğini yapan, fakat bunu yaparken de hayır namına yapan, Yani bundan Müslümanlar fayda temin etsin diye Allahu Zülcelal'in davası için yapan, şer niyeti ile yapmayacaktır. İkinci kimse وَالَّذ۪ي يُجَهِّزُ بِهِ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. O oku kılıfına sokan, onun teçhizatlanmasını yapan, onun taşımasını, onun nakliyesini yapan, o savaş vasıtasının nakliyesini, taşımasını yaparak savaş meydanına getiren. Ve üçüncü kimse وَالَّذ۪ي يَرْمِي بِهِ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. O oku Allah yolunda atan, onu savaş meydanında savaş saflarına doğru fırlatan, işte bir ok sebebiyle, bir savaş vasıtası sebebiyle Allahu Zülcelal hem onu yapan, hem onu taşıyan, hem de onu savaş meydanında düşmana karşı kullanan üç kimseyi cennetine girdireceğine dair bu müjdeyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla bizlere veriyor. Bu hadis günümüzde Müslüman milletlerin terakkiyata ulaşmaları için her türlü, her açıdan elini, kolunu, kafasını, beynini taşın altına koyup teknolojik e, çalışmalar yapan her Müslüman ferdini kapsamaktadır. Üstadın da dediği gibi, ey inanmış kişi korkma, bütün insanlık inkar ve sapkınlık bataklığına gömülse de senin için nurlu bir iz vardır. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın izi, o iz seni kurtarıcı gemiye götürecektir. Kardeşlerim, Hazreti Nuh Aleyhisselam etrafındaki bütün kötü söylentilere, bütün konuşmalara rağmen aldırış etmedi. Allahu Zülcelal'in kendisine emrettiği şekilde bir gemiyi icat etti. O geminin mucidi olduğu ve icat etmiş olduğu gemi insanlığın kurtuluş gemisi oldu. İşte ey Müslüman ferdi, ey diriliş eri, ey genç olan kardeşim, sen de Allahu Zülcelal'in sana vermiş olduğu o zekayı, o yeteneği Müslümanların faydasını temin edecek, Müslümanların savunmasını yapacak, Müslümanların lehine olacak bir takım yerlerde kullanabilirsin. Müslüman fertleri, gençleri çalışmakla mükelleftir. Kardeşlerim, elhamdülillah bu davada haklı olduğumuzu iddia ediyoruz ki öyleyiz, haklı olan taraftayız. Fakat bazen sadece haklı olmak yetmiyor. Haklılar da haksızlar kadar çalışmadıkça kazanamazlar. El mu'minul kaviyyu hayrun minel mu'mini zayıf. Güçlü olan Müslüman, güçlü olan mümin her açıdan zayıf olan müminden daha hayırlıdır, daha evladır. Fiziki olarak kendisini geliştirecek ki olası bir savaş esnasında kendisini savaşa devleti için, dini için hazır tutacaktır.
Madde planında kendisini güçlü tutacaktır. Mana alemini güçlü yapacaktır. Bilgi konusunda bilgisine bilgi katacaktır. Bilgi üretemeyenler, üretilen bilginin takipçisi, hatta mahkumu olmaya mecburdurlar. Bunu unutmayacak. Müslüman madde planında üzerine düşeni yapacaktır. Fakat bu demek değildir. Bütün mevcudiyeti ile dünyaya çalışıp e, manevi alemini boşlayacaktır. Hayır, kuş iki kanatlı uçar. Bir kanadı eksik olursa uçamaz. O halde Müslüman hem madde kanadı olacak hem mana kanadı olacak. İkisinin arasındaki dengeyi tutturacaktır. Bir milletin maddi bataryaları her ne kadar modern silahlar ile mücehhez olursa olsun, manevi bataryaları boş olduğu müddetçe yıkılmaya mahkumdur. Kardeşlerim, Müslüman o kimsedir ki hayır yolunda bedenine acımayan, şer yolunda ise bedenini yıpratmayan. Kim verirse hak yolunda canını, emvalini, elde eyler bin kat nice emsalini. Usayrim radıyallahu anhu sahabe-i kiramdan Uhud savaşında Müslüman oldu ve bir zaman sonra şehit oldu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam kendisinin cennete gideceğini müjdeledi. Usayrim radıyallahu anhu yeni Müslüman olduğu için bir vakit namaz bile kılamadan cenneti kazanan Müslüman oldu. İşte ona bu cenneti kazandıran bütün varlığı ile, bütün mevcudiyeti ile ittiba etmiş olduğu Resulü aleyhissalatu vesselam ve tabi olduğu İslam dini için kendi bedenini siper etmiş olmasıydı. Kardeşlerim, kendileri için yaşayanlar cılız yaşarlar ve cılız ölürler. Şunu unutmayalım ki büyük şahsiyetler saadet ve huzuru hep başkalarına hizmet etmekte bulmuşlardır. Birçok insanlar gelip geçti bu yeryüzünde. Kimilerinin ismi sanı kaldı bir eser bıraktıkları için, kimilerinin esamesi okunmadı. Bir çöp, bir ot gibi yeryüzünde yaşayıp da insanlığa, Allah'ın dinine, Müslümanlara bir faydamız dokunmayacaksa, boşuna bu yeryüzünde bu havayı teneffüs etmişiz. Mühim olan bir iz bırakabilmek, mühim olan bir eser bırakabilmek. Hubu vatan laf ile değil, imar işi felahı vatandır. Bu yoldur varan şükrü hüdaya, gel sen de bir eser bırak yok olduğun bu dünyaya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İzâ mâ tebnu Âdeme inqata'a ameluhu illâ min selâsin. Ademoğlu öldükten sonra bütün amel kanalları tıkanır, kapanır ancak üç şey hariç. Birincisi sadakatin cariyetin.
Geride bırakmış olduğu bir hayrat, bir vakıf, bir bina, bir Kur'an kursu, bir medrese veyahut da hayvanatın ve insanların e, faydalanmış olduğu bir meyve ağacı, bir çeşme olabilir. Yani kısacası insanların fayda temin etmiş olduğu herhangi bir e, binayı geride bırakırsa bu kendisi için bir sadaka-i cariye olur. Sevabı devam eder, gelir, ölüyü bulur. İkincisi ev ilmun yuntefe'u bihi veyahut da e, bir ilim geride bırakmış, o ilimden bütün insanlar istifade ediyor. Adam yazardır, e, kaleme almış olduğu bütün eserlerinde Allahu Zülcelal'i anlatıyor, onun koymuş olduğu sınırları aşmıyor ve bütün yazmış oldukları insanların menfaatine yöneliktir. İşte bunun hayrı onun eserleri okunduğu müddetçe devam eder. İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Buhariler, İmam Müslimler radıyallahu anhum ecma'in. İşte bunlar öyle bir eserler, öyle kitaplar bıraktılar ki halen okuyup onların hem kendilerine hem yedi cetlerine rahmet okutturuyoruz. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed öyle bir fıkıh kapısını araladılar ki o araladıkları kapıdan sızan ışıklar günümüze yirmi birinci asra halen ışık tutmaktadır. Onların ortaya koyduğu ilim sebebiyle İslam fıkıh doktrini tıkanmamış, İslam fıkhının önü açılmıştır. Halen günümüzde meydana çıkan bir takım muamelatları onların ortaya koyduğu görüşler çerçevesinde bir takım fetvalara bağlayabiliyoruz. Rabbim cümlelerinden razı olsun. Veyahut da üçüncü kişi evveledin salih yed'u lehu, bir kişi vefat edip gitti ve arkasında bir evlat bıraktı. O evlat dini bütün bir şekilde yaşamış, e, babasına karşı bir hayır dua yapacak kadar ilme vakıf olan birisidir. Fakat eğer ki özen göstermediyse bu dünyadayken çocuğunu e, boş olan şeyler ile iştigal edip marjinal bir şekilde yetiştirdiyse o halde o adam gidip vefat ettikten sonra arkasında, arkasındaki çocuğu kendisine bir Fatiha bile okumaktan aciz kalacaktır. Men yeşfe' şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Kim bir işe aracılık ederse o güzel işten nasibi vardır. Men delle ala hayrin felehu mislu ecru faili. Kim bir hayra delalet ederse o hayrı işlemiş gibi o da sevap kazanır.
Kim Müslüman milletlerin askeri anlamda, savunma sahası anlamda, eğitim anlamda, harp stratejisi anlamında mucitlik yapıp Müslümanların önünde bir çığır açarak icatlarını geride bırakırsa, o geride bırakmış olduğu bütün icatları kendisi için bir sadaka-i cariye olur. Tabi işin uhrevi kısmından bahsediyoruz. Yoksa nice gayrimüslimler vardır ki bu yeryüzünde günlük yaşantımızı kolaylaştıracak olan birçok vasıtaları temin etmişlerdir. Bunlar sadece dünyaya taalluk eden taraflarıdır. Ahirette herhangi bir karşılık bulmayacaktır. Fakat ahirette de bir karşılık bulunabilmesi için iman olması lazım. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, İmansız paslı yürek sinede yüktür. Hem iman sahibi olan genç, hem de bu buluşları, hem de bu buluşları yapan bir genç ise o zaman nurun ala nur olur, tadından yenmez. Kardeşlerim, Müslümanlar sıkıntıların önünde, dalgaların önünde veya insanlık kervanının ardında kuyruk olmak için yaratılmamıştır. Alemlere ve medeniyetlere yön vermek için gelmiştir. İnsanlığa yol gösteren ve beşeriyete güç veren odur. Büyük bir davanın adamıdır ve gerçek bir ilmin sahibidir Müslüman. Dünyanın gidişatından ve harekatından mesuldür. Başkalarına özenmek ve başkalarının izini takip etmek Müslümana yaraşmaz. Onun vazifesi lider olmak, kumandanlık etmek, yön vermek, irşad etmek, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Zaman büsbütün kötü olur da insanlar doğru yoldan saparsa, Müslümana düşen zamana teslim olmak, zamana ayak uydurmak değildir. Aksine Allahu Zülcelal'in hükmü tecelli edinceye kadar bütün sıkıntılar ile, bütün düşmanlar ile, sonuna kadar bütün mevcudiyeti ile mücadele etmesi lazım. İşte bu mücadeleyi kazanabilmesi için de her açıdan askeri, teknolojik, eğitim donanımına, kısacası her açıdan güçlü olması lazım. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan için ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır. Müslümanlar ne kadar çalışırsa, ne kadar gayret ederse Allahu Zülcelal o denli, o miktarda onların terakkiyatını, terfiyatını ve itilasını gerçekleştirir. Rabbim Celle Celaluhu bizleri bütün mevcudiyetimiz ile, bütün benliğimiz ile İslam için çalışan, İslam için çırpınan kullarından eylesin. Amin.